Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve konuyla ilgili yorum yapmayı unutmayınız. Müge Anlı'da yeni bir olay daha. Kızı Gülşen Hanım annesinin bir arsa davası olduğundan bahsediyor. Fatma Hanım 63 yaşında olduğu ifade edildi. Gülşen Hanım, Muğla'nın Ortacadı ilçesinde yaşayan Fatma Hanım bir süre önce dolandırıldığı iddiasıyla adliyeye başvurduğu annesinin bir arsasının kötü niyetli kişiler tarafından elinden alındığını ve bankadaki parasının çekildiğini iddia ediyor. Gülşen Hanım annesinin hayatından endişe ettiğini sözlerine ekledi. Selver Hanım evlatlık olduğunu, sokaktan öğrendiğini, 2003 yılında evlatlık verildiğini öğrendiğini, daha sonra anne ve babasının boşandığını, ondan sonra öz annesini daha çok arama isteği olduğunu söyledi. Öz annesinin adının Fatma olduğunu, babasının orman korucusu olduğunu, Isparta taraflarında evlatlık alındığını, bir aracının sayesinde evlatlık verildiği sözlerine ekledi. Adem Bey kimliğini alıp kaymakamlığa gittiğini, kendisinin gelmesini ve yanında 3-4 kişinin olmasını istediklerini, babasının 60.000 TL'ye yakın parası olduğunu, ağabeyinin kendisine araba aldırdığını, sadece 30.000 TL parası olduğunu bildiğini söyledi. Annesi Resime'nin başkasıyla birlikte olmasının da normal olduğunu, Bolat'ın annesine bir ev vereceğini söz verdiğini, annesinin kabul et, o evi bana ver, evlenince ben oturayım dediğini, annesinin kabul ettiğini açıkladı. Mürvet Hanım medeni amcasının annesine gelip Mürvet ile barıştık, yarın gelecek dediğini ama bir gün önce amcasının yengesinin evde olduğunu, bu yüzden amcasından şüphelendiklerini araştırılması gerektiğini iddia etti. Yeter Hanım yayına bağlandı ve Selver'in annesi olduğunu söyledi. Ramazan Aslan aracılığıyla çocuğunuzu 3-4 yaşlarında evlatlık verildiğini, kendisine 2 bilezik verildiğini, üvey babanın yanında kaldığını, o yüzden kızı evlatlık verdiğini açıkladı.